Ee, işte bugün beş tane free kick vuruş yapacağım. beşte kaç atacağım? Ee, işte beş tane free kick vuruş yapacağım. Ee, öyle bir tane video. Bilmiyorum, aklıma video.
Hadi başlayalım.
Normalde daha uzun olurdu da orada oynayacağız. Boş ver. Tamam. Vuruşçuyu çek. Gel. İyi çek ha. Daha bir yerde bulamazsın. Kafa kafa.
<laughs>
Making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh. Yeah. And there will be no surrender. Yeah. Come on, here we go. You know that this right here forever. No surrender. It's forever. You know this right here forever.
Evet arkadaşlar, hiçbirini tutturamadı.
No surrender.
Top gidiyor lan.
It's forever. You know, this right here forever.
<laughs> Hadi Emirhan. Güveniyoruz sana. Defans. Ramos. Ronaldo. Şut. Ve at. <laughs>
Ne yapıyor lan bu?
Sonra bende.
Son ikisini de tutturacağım, iyi izleyin.
Son iki yok. Bu sonuncu.
Son iki tane kaldı.
Evet.
Benimki de sizin için. Benimki de sizin için ana olacak.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi vur. <laughs> Yine yine kardeşim. <laughs> Ne yapıyor lan bu?
Tamam, sonuncu ve de bunu tutturacağım. Bu da sizin için.
Yine öyle bir çekim yapalım.
Tamamdır, bitti. Evet arkadaşlar, video çektik. Ee, şu anda bir gördüğünüz gibi orada hava çıktı, burada karal, karalı, ka, karanlık. Ee, videoyu sonlandırmayı unutmuşum. İşte video burada bitiyor. Ee, bu videoya bin like gelirse ya da beş yüz beş yüz like'da e, bunun yenisini çekeceğiz. Kardeşim de vuracak. Yani <laughs> topa vuracak yani, free kick. Ama kamera burada, ben buraya bakıyorum çünkü alışmışım böyle. İşte e, o yüzden abone olun bir de şuradan, yani aşağıdan bir yerden o kadar video çekiyoruz. Edit yapıyorum, diyorlar ki editin çok saçma. Hadi görüşürüz işte, abone olun.